Path of Exile üç nokta on beş Expedition Ligi. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir sonraki lig olan üç nokta on beş Expedition Ligi'ni anlatacağım. Son birkaç ligde olduğu gibi Expedition Ligi de yine bize bir live stream ile tanıtıldı. Expedition Ligi'nde Kalguuran denen eski bir topluluğun atalarının Wraeclast kıtasında bıraktığı ve günümüzde yer altında kalan kalıntılarını çıkarmalarına yardım ediyoruz. Bu kalıntıları yerden çıkarmak için patlayıcılar kullanıyoruz ve Expedition alanlarındaki patlamaları stratejik olarak yapmamız gerekiyor. Alan içerisinde nerede ne olduğunu gösteren direkler ve bayraklar olacak. Bunlar bize chestlerin ve mobların yerini gösterecek. Patlatacağımız yerleri de kendimiz seçeceğiz. Yani dilersek daha çok mob ile savaşabilir veya da daha fazla chest çıkarmayı tercih edebiliriz. Expedition bölgelerinde bazen Remnant denen yapılar da olacak. Bunları patlattığımızda o Expedition içindeki diğer ödülleri arttıracaklar ancak mobları da aşırı derecede güçlü yapacaklar. Hatta modifier'lardan bir tanesi mobların physical damage'den hiç etkilenmemesini sağlıyor. Yani bu Remnant'ları seçerken de çok çok dikkatli olmalıyız. Expedition bize birçok yeni türde ödül sunacak. Artifact denilen küçük currency itemları olacak ve bunları Kalguuran'lar ile trade yapmak için kullanacağız. Her farklı türde artifact farklı bir N P C ile trade yapmamıza yarıyor. Bu trade'ler sıradan satın alma işlemlerinden biraz daha farklı olacak. Bu N P C'lerden bir tanesi pazarlık üzerinde. Size itemları ilk başta pahalıya satacak ancak fiyatta pazarlık payı olacaktır. Yani siz farklı bir fiyat ile teklif yapabileceksiniz. Eğer teklifi beğenirse kabul edebilir veya size karşı teklif sunabilir. Ancak eğer çok düşük bir fiyat söylerseniz item'ı size satmaktan tamamen de vazgeçebilir. Başka bir tanesi size sattığı item'ı alırsanız biraz daha para karşılığı o item'ı geliştirme seçeneği sunacaktır. Bu bir kereye mahsus değil ve aynı item'ı birden fazla kez geliştirebiliyor. Bu seçenekler arasında da Exalted ve Annulment Orb'ların işlevleri gibi modifier ekleme ya da kaldırma dahil birçok farklı seçenek olacak. Gwennen isimli biri de biraz daha kumar ve şans üzerine. Size sunduğu itemlar sadece base type olarak görünecek. Yani rarity'leri veya modifier'ları yalnızca satın aldıktan sonra görebileceksiniz. Size bir leather belt satıyorsa bu beltin headhunter olma ihtimali var demektir. Bu yüzden para eden unique'lerin base type'larının veya build'inizin kullandığı base type'ları gördüğünüzde satın almak daha mantıklı olacaktır. Ama tabii ki şans üzerine olduğu için hem Gwennen genel olarak diğerlerine kıyasla daha pahalı itemlar satıyor hem de bu item'ın çöp olma ihtimali çok daha fazla oluyor. Son olarak Denning isimli N P C daha çok Expedition ile alakalı itemlar satıyor. Bu itemlar stash'iniz yerine aynı Heist Locker gibi Expedition Locker isimli ayrı bir kutuya gidiyor. Yani stash'inizi doldurma gibi bir durum olmayacak. Expedition'a özel şeylerden biri Logbook denen itemlar. Bunlar size birkaç farklı Expedition'a gitme seçeneği verecek ve aynı Blighted maplerde olduğu gibi bu bölgede de normal moblar yerine sadece Expedition Encounter'ları olacak.
Aynı zamanda bunları maplere yaptığımız gibi currency kullanarak geliştirebiliyor ve daha da zorlaştırabiliyoruz. Logbook'taki Expedition'larda patlayıcıları açabileceğimiz ekstra yerler ve özel yapılar da olacak. Expedition bize farklı birkaç boss fight ve sadece Expedition'dan edinebileceğimiz özel türde itemlar da sağlayacak. Bu özel base type'larda bizdeki normal itemlarda bulunan Armor, Evasion veya Energy Shield yerine Ward denilen farklı bir türde defans bulunacak ve bu itemlar Ward'u geliştiren özel modifier'lara da sahip olabilecekler. Ward'un çalışma mantığı, bir damage yediğinizde toplam Ward miktarınız yediğiniz damage'dan çıkarılacak ve Ward beş saniyeliğine deaktif olacak. Bu da Ward'u en iyi block, dodge ve evasion gibi damage'ı azaltmak yerine komple savuşturan mekaniklerle daha iyi kullanılabilir hale getiriyor. Expedition'da karşılaşacağımız moblar da bu Ward mekaniğini kullanıyor olacak. Ward ile alakalı bir unique item olan Faith Guard, Energy Shield modifier'larını Ward modifier'larına dönüştürecek. Böylece Ward'u ana defans mekaniğimiz olarak kullanabileceğiz. Adagon's Crown isimli helmet da yine Ward veren farklı bir base type'lardan. Ancak özellikleri Ward ile alakalı değil. Kritik vurma ihtimalimizi sıfıra indirirken bize Battle Mage mekaniği veriyor. Bu da oyundaki oldukça sınırlı yerlerde bulunan ve silahınızdaki added damage'ı spelllerinize ekleyen bir mod ve bambaşka bir build tarzı sağlıyor. Tabi Expedition ligini oynarken burada gördüğümüzden çok daha farklı yeni unique ve base type'larla da karşılaşacağız. Bu ligin başka bir özelliği de önceki liglerdeki gibi tek bir temaya bağlı birkaç yeni skill gem eklemek yerine oyuna birbirinden farklı tam on dokuz tane yeni gem eklemesi. Tabii ki bu gemler Expedition'a bağlı olmayacak ve standart ligine de gelecek. on dokuz tane skill gem on dokuz tane farklı Ascendancy'den ilham alınarak yapılmış ve her biri spesifik bir Ascendancy ile tema olarak uygun. Hızlıca bunlardan bahsedelim. Earthbreaker Support herhangi bir Slam skillini bir Ancestral Totem skilline çeviriyor. Yani Ballista ve Spell Totem Support'unun Slam skill'leri için olanı diyebiliriz. Örneğin burada Tectonic Slam'in Earthbreaker ile beraber kullanıldığını görüyoruz. Bu totemler aynı anda Tectonic Slam kullanarak neredeyse tüm ekranı kaplıyor ve siz güvenle geride kalabiliyorsunuz. Tema olarak da Slam ve totemlerin ascendancy'si olan Chieftain düşünülerek yapılmış. Ayrıca Earthbreaker'ı Leap Slam ile kullanarak etrafta milletin kafasına zıplayan totem build'i de yapmak mümkün. Tıpkı Ancestral totemlerde olduğu gibi Earthbreaker totemleri de aynı zamanda bize bir buff veriyor. Bu buff da Area of Effect'imizi arttırıyor. Yani Slam'leri de mükemmel bir sinerjisi var. Rage Vortex de Berserker temalı bir skill. Rage'inizin bir kısmını harcayıp büyük bir silah vortex'i yaratıyor. Bu vortex hızlıca ileriye doğru giderken eğer alanın içerisinde canlı bir mob varsa yavaşlıyor. Yani hem clear speed hem de single target için iyi bir skill olacak gibi görünüyor. Harcadığı Rage'e orantılı olarak da damage ve area of effect kazanıyor. Aynı anda yalnızca bir tane vortex atabiliyoruz. Ancak Berserker'ın harika Rage Generation sayesinde bu dezavantaj yok oluyor diyebiliriz.
Bone Shatter ile atak yaptığınız zaman eğer vurduğunuz mobu stunlarsanız etrafta bir patlama efekti oluyor. Ve stun'ın süresi ne kadar uzun olursa patlama alanı da o kadar büyük oluyor. Ayrıca Bone Shatter kullandığınızda physical damage yiyorsunuz ve Tremor denen bir buff kazanıyoruz. Bu buff stacklendikçe Bone Shatter'ın hem bize vurduğu hem de düşmanlara vurduğu damage artıyor. Bu mekanik Juggernaut'ı hem verdiği yüksek physical damage mitigation ve armor hem de stun duration bonusları sayesinde Bone Shatter için oldukça uygun bir ascendancy haline getiriyor. Champion temalı Defiance Banner tamamen defans üzerine bir skill. Bu banner bizim armor ve evasion'ımızı arttırırken düşmanların crit şansını azaltıyor. Yere koyduğumuz zaman da sahip olduğu stage sayısına bağlı olarak hem moblara taunt atıyor hem de bu mobların vurduğu damage'ı genel olarak azaltıyor. Shield Crush skill'i kalkanımız ile atak yapıp statlarına göre damage vurmamızı sağlıyor. Tema ve sinerji olarak da Shield Charge ve Spectral Shield Throw ile beraber kullanılabilen bir skill. Gladiator Ascendancy'si düşünülerek yapılmış. Behead Support, Strike türündeki skill'lerle kullanılabiliyor ve bir rare mob kestiğinizde modifier'lardan bir tanesini çalıyorsunuz. Yani bir cep Headhunter gibi düşünebiliriz. Tabii dengeli olması için aynı anda yalnızca bir tane modifier çalabiliyoruz. Ayrıca bu gem low life'daki yani yarı health'in altındaki moblara da daha fazla damage vurmamızı sağlıyor. Yani Slayer ile oldukça iyi gidecek bir support gem. Storm Arrow kullanırken havaya ok atıyoruz ve bu oklar düştükleri yerde bir süre kalıyorlar ve diğer Storm Arrow okları arasında periyodik olarak yıldırımlar oluşturuyorlar. Bu da skill'in yüksek projectile sayısı ve attack speed ile devasa bir alanı kaplayıp çok yüksek damage vurabilmesi sağlıyor. Raider temalı bir skill. Sırada Deadeye düşünülerek yapılmış Focused Ballista Support Gem'i var. Bu gem balista totemlerinizin kendi başına atak yapmasını engelliyor. Bunun yerine balistalar sadece sizin atak yaptığınız yere saldırıyorlar. Ancak çok güzel bir attack speed bonusu da alıyorlar. Bu sayede normalde en yakındaki moblara rastgele vuran balistalar istediğiniz moblara rahatça odaklanabiliyor. Explosive Concoction daha önce görülmemiş bir skill tarzını Path of Exile'a getiriyor. Burada Pathfinder'ımızın patlayıcı bir iksir attığını ancak elinde silah olmadığını görüyoruz. Bunun sebebi Explosive Concoction'ın unarmed yani silahsız kullanılması gerekmesi. Ayrıca flasklarımızla alakalı bir mekaniği de var. Bu skill'i attığımızda patlayıp alana fire damage vuruyor ve üzerinizdeki elemental yani Topaz, Ruby ve Sapphire flasklarınızdan charge alıp aldığı charge'lara alakalı bonuslar ekliyor. Skill flasklarınız olmasa bile çalışabiliyor. Ancak doğru zamanlama ve flask kullanımı bu skill'i oldukça güçlü yapıyor. Tabii ki flaskların kralı olan Pathfinder bu skill için en iyi seçim olacak gibi duruyor. Burada Assassin temalı yeni Ambush skillini görüyoruz. Bu skill sizi seçtiğiniz mob'a ışınlayıp bir sonraki One-Handed Melee atağınızı güçlendiriyor. Bu atak oldukça yüksek crit chance ve crit multiplier barındırıyor ve en iyi kullanım şekillerinden birisi atağından kaçtığınız bossların yanına hızlıca geri dönmek. Voltaxic Burst kullandığınızda size bir buff veriyor. Bu buff birkaç saniye sürüyor ve bittiği zaman etrafınızda Lightning ve Chaos karışımı bir patlama yaratıyor. Ayrıca ölen moblar da patlayıp etraflarına biraz daha damage vuruyorlar.
Bu Voltaic Burst buff'ları stacklenebiliyor. Yani yüksek bir duration ve cast speed ile güvenli yerde hızlıca kullanıp moblar arasında yürürken ard arda patlamalarını sağlayabiliyor. Trickster Ascendancy'ne uygun bir skill. Blade Trap, Saboteur Ascendancy'ne yepyeni türde bir trap skill kazandırıyor. Bu skill'i kullandığımızda silahımızın iki kopyasına bağlı olan bir trap atıyoruz ve bu trap birkaç kere döndükten sonra yok oluyor. Bu bir trap skill'i olduğu için attack speed'den bağımsız hızda damage vuracaktır ve silahımızı seçerken de farklı bir yaklaşım kullanmamızı teşvik ediyor. Sırada Path of Exile'da şimdiye kadar gördüğüm en havalı minion skill'i var. Summon Reaper. Azrail temalı bir minyon çıkarıyor. Bu minyondan sadece bir taneye sahip olabiliyorsunuz. Ancak oldukça güçlü ve atakları bleed atıyor. Skill'i tekrar kullanarak istediğiniz alana hızlıca gidip atak yapmasını da sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca Reaper sizin diğer minyonlarınızı yiyip kendini heal'lıyor ve damage ve defans buff'ları alıyor. Yani normal minion build'lerinde olduğu gibi yanınızda bir ordu taşımak yerine tüm işi yalnızca ve yalnızca Reaper yapıyor. Diğer minyonlarınızı da ona mama olarak sunuyorsunuz. Animated Guardianlar da buna istisna değil tabi. O yüzden dikkatli kullanmak gerekiyor. Occultist temalı Forbidden Rite seçtiğiniz alana Chaos Projectile'ları atıyor. Aynı zamanda etraftaki mobları da otomatik olarak hedefliyor. Ancak size de yüksek miktarda Chaos Damage vuruyor. Bu da build'imizi yaparken dikkat etmemiz gereken bir şey olacak. Eye of Winter ileriye doğru buzuldan bir çember atıyor. Bu çember yavaşça ilerlerken etrafa da sürekli buzdan dikenler fırlatıyor. Süresi bittiğinde veya bir duvara çarptığında patlayıp son bir kere daha etrafa birçok diken saçıyor. Elementalist için harika bir skill olacak gibi. Burada Battle Mage's Cry kullanan bir Inquisitor görüyoruz. Bu Warcry etraftaki moblara taunt atıp sonraki birkaç atağınızı güçlendiriyor ve Battle Mage's Cry'a bağlı olan spell'i triggerlamaya yarıyor. Buradaki Inquisitor Battle Mage's Cry attıktan sonra Consecrated Path kullanarak moblara ışınlanıp Firestorm spell'ini triggerlıyor. Ayrıca yine Inquisitor ve Battle Mage temasına uygun olarak bu Warcry bize spell damage'ın ataklarımızı da etkilemesini sağlayan bir buff veriyor. Bu buff oyunda yalnızca bir iki yerde bulunuyor ve bunlar da ya sadece wand ataklarına işliyor ya da bir unique item kullanmayı gerektiriyor. Yine biraz farklı türde bir skill var. İsmi Mana Bond. Bu manaya bağlı diğer mekaniklerin aksine maksimum manamızla değil, şu anda bulunduğumuz current manamızla etkileşime geçiyor. Eğer manamız doluysa alanı daha yüksek oluyor ve eğer manamız düşükse de daha fazla damage vuruyor. Bu da alışık olmadığımız bir oyun tarzı gerektiriyor. Yani clear yaparken manamızın dolu, bosslarla savaşırken de biraz daha az olması gerekiyor. Mana temalı bu skill Hierophant için yaratılmış diyebiliriz. Absolution skill'i Guardian temalı bir skill ve Dominating Blow'un spell versiyonu diyebiliriz. Attığımız alana Lightning damage vuruyor ve eğer mob kesersek Sentinel of Absolution isimli bir minyon çıkarıyor. Bu minyon da aynı skill'i atıp damage vuruyor. Tabi onlar kendi minyonlarını çıkaramıyor ancak yine de oldukça güçlü bir skill kullanan minyonlara sahip olmuş oluyoruz.
Son olarak Ascendant temalı Spectral Helix skill'i var. Oyunda hali hazırda var olan Vaal Spectral Throw'un normal bir skill'e dönüşmüş versiyonu. Melee silahımızın bir kopyasını oluşturup etrafımızda spiral şeklinde dönmesini sağlıyor. Vaal Spectral Throw bir Vaal skill'i olduğu için ana skill olarak kullanmak neredeyse imkansızdı. Ama artık Spectral Helix skill'i olduğu için Vaal Spectral Throw'a da bir rework yapılacak. Ayrıca Spectral Helix projectile'ları duvarlara çarpınca oyundaki diğer projectile'ların aksine yok olmak yerine duvardan sekip yollarına devam edecekler. üç nokta on beş patch'inde oyun balansı farklı bir yöne doğru gitmeye başlayacak. Her yeni patch'te oyuna yeni şeyler ekleniyor. Bunlar da karakterimizin önceki zamanlara göre biraz daha güçlenebilmesine yarıyor. Buna oyunlarda Power Creep deniyor ve şu anki grafikte zaman içerisinde Path of Exile'da Power Creep'in ne kadar arttığını görebiliyorsunuz. Her ne kadar ara sıra güçlü build'ler nerflense de bu ortalama Path of Exile karakterinin gittikçe daha güçlendiği gerçeğini değiştirmiyor ve oyunun geliştiricileri de bunun bir sorun olduğunu düşünüyor. Açıkçası ben de buna katılıyorum. Bazı oyunların geliştiricileri bunu mobların damage ve H P'lerini sürekli olarak arttırarak düzeltmeye çalışıyor. Ancak bu zamanla rakamların astronomik seviyelere ulaşmasına sebep oluyor. Bunun yerine Grinding Gear Games oyuncuların güç seviyesini düşürerek ayarlamak istiyor. Power Creep'e dair en iyi örnek oyunun ilk act'i diyebiliriz. Level iki ve Level dörtte kullanılabilen support gemler oyuna eklenmesine rağmen Act birdeki mobların gücü hiçbir zaman arttırılmadı. Ayrıca lig mekanikleri oyun başında çok yüksek sayıda rare ve hatta unique itemlar bile sunuyor. Bu sebeplerden dolayı Act birdeki karakterler eskiye oranla çok çok daha güçlü. Bu patch Act birdeki moblar üzerinden geçilip daha da zorlaştırılacak ve ilerleyen zamanlarda da sırayla diğer actlerde ayarlanacak ve Grinding Gear Games'e göre aşağı yukarı bir yıl sonunda oyundaki bütün mobların üzerinden geçilmiş olacak. Power Creep'in en belirgin yanlarından birisi de flasklar. Tecrübeli oyuncular flaskların bir build'e neredeyse yarı yarıya damage ekleyebildiğini ve birçok önemli defansif özellik sağlayabildiğini bilir. Günümüz Path of Exile'ında da flasklar neredeyse her zaman aktif olabiliyor. Geliştiriciler üç beş saniyede bir beş tuşa basıp bu kadar bonus almanın hem eğlenceli olmadığını hem de sağlıklı olmadığının farkındalar ve oyuncular da uzun bir süredir Flask sisteminde köklü değişiklikler bekliyordu. Bu patch'te hemen hemen tüm utility ve unique flasklar yeniden dengelenecek ve flask bufflarını tüm map boyunca tutmak eskisi gibi kolay olmayacak. Örneğin Freeze, Ignite gibi ailmentlara immunity veren flasklar bu immunity'leri yalnızca ailment üzerinizdeyken kullanırsanız verecek ve immunity süresi de yalnızca bir saniye olacak. Yani artık Freeze, Shock, Ignite immunity için sadece flasklara güvenme gibi bir durum söz konusu olmayacak. Ayrıca utility flaskları kullanmanın iki yeni türü olacak. Enkindling Orb ve Instilling Orb diye iki tane yeni currency item olacak. Bu currency'ler flasklara enchantment ekleyip onların kullanım şekillerini değiştirecekler. Instilling Orb, flaskların belli koşullar gerçekleştiğinde, örneğin charge'ları tamamen dolduğunda veya Ignite yediğiniz zaman flask'ın otomatik olarak aktif olmasını sağlayacak.
Enkindling Orb ise Flask'ın aktif olduğu sürede dolmasını engellerken hem daha uzun sürmesini hem de çok daha güçlü olmasını sağlıyor. Ayrıca Flask charge'lar ayarlandığında oyun şimdikinden çok çok daha yavaştı. Günümüzde eski oranla kat ve kat daha fazla mob'u çok çok daha kısa sürede kesiyoruz. Bu yüzden Flask'ların kazandığı charge'lar da azaltılıyor. Ölen moblar Act altı ile on arası daha az, maplerde ise çok çok daha az Flask charge verecek. Böylece Flask Piano dediğimiz birkaç saniyede bir 1 iki üç dört beşe basma olayı ortadan umarım kalkacak. Oyun balansının ikinci önemli kısmı da support gemler ile yapılacak. Bildiğiniz gibi bazı support gemler sadece damage verirken bazıları daha az damage verip yerine ekstra özellik ekliyor. Şu anda en optimize yöntem ne kadar damage veren support gem varsa sıkıştırıp olabildiğince yüksek damage'a ulaşmak. Artık sadece damage veren gemler daha güçsüz olacak. Developerlara göre de bu genel anlamda yüzde yirmi ila kırk arası bir damage azalması demek oluyor. Bu sayede artık sadece damage veren gemler yerine farklı bonuslar veren utility gemleri seçmek de uygulanabilir bir strateji olacak. Yapılacak önemli değişikliklerden başka biri de triggered spell'ler üzerine. Bildiğiniz gibi Cast on Crit, Cast on Damage Taken gibi yollarla spell'ler triggerlandığında bu spell'ler mana istemiyor. Artık mana gerektirecekler, hatta bazı durumlarda normalden bile daha fazla mana isteyecekler. Yani artık sıfır mana ile saniyede on beş tane Frostbolt ve Ice Nova atamayacağız. Bu tarz trigger build'leri artık mana investment da gerektirecek. Balans konusunda son olarak ele alınan nokta movement skill'leri. Bildiğiniz gibi Dash, Flame Dash ve Smoke Mine en çok kullanılan movement skill'leri ve diğerlerine göre çok çok daha güçlüler. Bu skill'ler daha az kullanılanlar ile aşağı yukarı aynı noktaya getirme amacıyla nerflenecekler. Yani developerlar tüm movement skill ihtiyacının iki link bir Flame Dash ile karşılanmasını istemiyor. Bana soracak olursanız hemen hemen her şeyin bu kadar nerflenmesi her ne kadar acı verici bir durum olsa da oyunun uzun vadede sağlığı için gerekli şeylerdi. Şu andaki tek endişem bu yapılacak nerfler yüzünden zaten az kullanılan ve normalden fazla yatırıma ihtiyaç duyan build'lerin iyice çöpe dönmesi. Ancak şöyle bir şey de var ki Power Creep yüzünden tüm build'ler ortalama bir yatırım ile endgame'de kullanılabilecek kadar güçlü hale gelebiliyor. Ancak tüm ekranı bir saniyede temizlemedi diye yüzüne bile bakılmıyor. Bu değişiklikler metada olan ve güçlü olan skill'leri de pek kullanılmayan ve güçsüz olan skill'ler arasındaki uçurumu daha da açmaz ise oldukça başarılı olacak ve oyuna anlam getirecek diye düşünüyorum. Kapatmadan önce hepimize sürpriz olan son bir şeyden bahsedeyim. Path of Exile Royale. iki bin on sekiz civarında her oyun Battle Royale modu eklerken developerlar aralarında şakalaşıp istersek bir günde Path of Exile'a Battle Royale yaparız diyorlarmış. bir Nisan'dan önce de baş developer olan Chris birkaç kişiye demiş ki bir gününüz var, hadi yapın bakalım. Onlar da gerçekten yaptı ve iki bin on sekizin bir Nisan'ında Path of Exile Royale oynadık. Oldukça eğlenceli geçti ve oynayan çoğu kişi bu modu çok beğendi. Developerlar da daha sonra bu moda geri döneceklerini söylediler.
O günden bugüne hem bir Nisanlarda hem de bilimum başka özel günlerde oyuncular Path of Exile Royale'ın geri dönmesini istedi. Şimdi de tam olarak bu oldu ve bugünden itibaren ligin çıktığı hafta sonu hariç her hafta sonu boyunca Path of Exile Royale oynayabileceğiz. İlk çıktığında hiçbir balans, ayarlama vesaire olmamasına rağmen bu kadar eğlenceli olan oyun artık kendine özel balansıyla oynanacak. Özel bir skill tree'si olacak ve normalde yüksek level'larda açılan support gemlerin ve bazı unique itemların düşük level versiyonlarını bulabileceğiz. Royale modunda oyuncular nadiren on level'a ulaştığı için yeni skill tree çok daha küçük olacak ve her level iki pasif point kazanacağız. Ayrıca başlangıç noktamızı da kendimiz seçebileceğiz. Yani seçtiğimiz class sadece başlangıç silahımızı etkileyecek gibi görünüyor. Adanın etrafında Flask Throw denen ve Flask Charge veren buildingler olacak. Bunlar da zamanla kendilerini dolduracağı için etrafında büyük mevzu dönecek gibi duruyor. Kestiğimiz oyuncuların da itemlarını düşürmek yerine bu itemları player'ların cesetlerinden özel bir pencereyle alabileceğiz. Ayrıca karakterlerimiz de her oyun sonunda sıfırlanacak. Yani silip yeniden açmamıza gerek kalmayacak. Birinci olanlara da özel bir hideout dekorasyonu verilecek ve win aldıkça bu dekorasyon daha da güzel bir hale geliyor. Genel olarak çok daha elle tutulur bir Battle Royale modu bizi bekliyor diyebilirim. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, oldukça uzun bir video oldu ve nihayet sonuna gelebildik. Expedition Ligi, yapılan birçok nerf, oyunun gidişatı ve Path of Exile Royale hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Kanala destek olmak için abone olabilir ve videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.